Hepinize selamun aleyküm. Bugün sizlere Marpel botuyla Discord sunucunuza nasıl log kanalları kurarsınız onu göstereceğim. Bugün ne diyeceğim unuttum. Neyse. Şimdi Top GG'ye geliyoruz. Discord bot listesi yani. İki tane P koymuşum, şöyle sil. Giriyoruz siteye ve buraya Marpel yazıyoruz. Gördüğünüz gibi çıktı. Davet et diyoruz. Invite. Buradan hangi sunucunuza kuracaksanız log kanallarını o sunucuyu seçip devam et diyorsunuz. Yetkilendir. Bip bop bop bip. Yetkilendi. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi M bir dakika şöyle M ünlem log kur yazıyoruz ve gördüğünüz gibi burada log kanalları kuruluyor arkadaşlar. Bu log kanalları hem kendi kuruyor ve kurduktan sonra herhangi bir ayar yapmanıza gerek yok. Kendi kendine giriş biri geldiğinde burada çıkış giriş logunda geliyor. Reklam logunda da geliyor. Seviye logunda da geliyor. Tag logunda da geliyor. Diğer bir videoda tag ayarı nasıl yapılır onu da göstereceğim arkadaşlar. Bu videoda sizlere nasıl Marpel botuyla Discord sunucunuza log kanalları kurulur onu gösterdim. Umarım anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Güle güle, bye bye.